Leopar kurabiye.
Aa, rejiye bak, görüyor musun bugün?
Bir adet yumurta sarısı, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri, bir paket vanilya, üç çay bardağı un, üç tatlı kaşığı kakao, iki tatlı kaşığı süt efendim. Şimdi gelelim kurabiyenin faydalarına.
Rejiye baskın yapman lazım bence senin.
Ben buradan kameramanlardan birini alıp rejiye geliyorum.
Heh.
Hazır mısınız?
Sen sen bir rejiye baskın yapmalısın.
Geleyim mi? Oruçsunuz ya, yemek getirmeyeyim şimdi oralara.
Hmm.
Yağ koyduk, e, yumurtayı kırıyoruz içerisine efendim. Yumurta kırarken çok itinalı davranıyoruz. Kimsenin kalbini kırmıyoruz.
Nermin ben onu fazla koydum. Sen kontrollü ver tatlım gene.
Pudra şekerini koyuyoruz aşkım. Eldiven de alayım Serpil Kop.
Ay buna evet kesin tak.
Ee, bir tane daha üç renk hamur yapacaktık ya.
Şey birine bir kaşık, birine üç kaşık koyacağım.
Hı hı, aynen.
Ha, oradan senden bir parça alacağım.
Şöyle şimdi ben çok güzel bir hamur yapacağım. Bu arada bu yüzüğü de Melike almış bana, çok hoşuma gitti. Kızım, aşkım dedi ki anneciğim bunu takar mısın dedi.
Çok fıtır yüzükler onlar ha.
Takarım dedim kuzucuğum. Kızıma taktım.
Çok da güzel duruyor.
Yüksel bunu sevmiyor. Neyse şuraya takayım görmesin şimdi demesin, işaret parmağına takma. Bak gördün mü? Bak, bak, bak.
Tak tak Nermin.
Ne kadar sadık bir sunucum var. Bak. Ay çok güzel. Ay kurban olsun annesi.
Çok güzel.
Ben şey yapacağım, sayfayı etiketleyeceğim, oradan bakabilirsiniz. Melike'nin muhteşem bir bulduğu sayfası var. Birazdan etiketleyelim sen.
Bence de çok.
Sen, sen de ister misin?
Çok.
Sana da alalım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben bileklik istiyorum. Benim parmaklarıma yüzük olmaz.
Tamam. Su yolları var, çok güzel.
Güzel bunlar.
Tamam.
Ha, bir de küpe istiyorum Nermin.
Birazdan paylaşalım.
Bakalım.
Melikeciğimin yüzüğü. Anne.
Zarif kız bak pıtı pıtı almış. Böyle pıtı pıtı duruyor parmağım.
Tabii annesine çok özen gösterir. Hiç öyle şeylerden kaçmaz.
E işte anasını.
Ama bulaşığı yıkamaz.
Ne yapsın ama çocuk
<laughs> Şöyle kabartma tozumuzu da koyduk. Yumuşak bir hamur yoğuracağız. Allah'ım böğrü, böğründe, eli böğründe bir koktu ki şu an.
eli böğründe.
Stüdyo yıkılıyor. Stüdyo yıkılıyor şu an. Şu stüdyo yıkılıyor.
Ben şimdi hamurunu halledince bana iki parçacık verirsen
Şöyle şimdi bir leopar tarifi yapıyoruz. Bu kurabiyenin hem şekli hem de modeli muhteşem. Birazcık el oyalıyor ama yapıldıktan sonra gerçekten görüntüsü çok güzel oluyor.
şirin duruyor valla.
Çok da hoşunuza gidecek. Ee, özellikle Ramazan ayında çayın yanına savur önerisi, çocuklarınıza okula koyabileceğiniz şıkır şıkır bir tarif. Pudra şekeri de içinde olduğu için böyle e, hemen yoğruluyor. Tereyağım biraz soğuktu, o yüzden elime yapışıyor şu an.
Daha ama onu istiyor ya şey değil mi?
Hı hı.
Bak görüyor musun? O şey.
Ellerim de zayıfladı, eldivenlerim de düşüyor artık. Şöyle.
Ee, pişirme kağıdı, merdane istiyorum kök.
Hemen vereceğim canım sana şimdi.
Bugün bir de bayramın ikinci gününü çekeceğiz efendim. Bayramda ne sürprizler var, ne sürprizler, harika konuklar.
Vallahi kaçmaz.
Böyle kulağınızın pasını sileceğiz. Tabii ki bayram coşkusu da Kanal yedi ekranlarında Nermin'in Enfes Mutfağı'nda harika sanatçılarımızla olacak efendim. Ne izleyeceksiniz? Açacaksınız on iki yirmide Kanal yedi'yi. Nermin'in Enfes Mutfağı'nı izleyeceğiz. Sosyal medyamız
Misafir geliyor Nermin.
çok misafir gelecek bize bugün.
Aa, evet. Dışarı kaçtı hamurum. Ay.
Ama çok zor toparlanıyor hamur.
Şey herhalde de.
Şey gibi değil yani, diğer hamur kurabiyeleri gibi değil. O yüzden sabırla toparlamamız gerekiyor. Şey yapsana Serpil bana.
Mermer al istiyorsan. Ha, ne canım?
Ee, kaşık. Şu eldivenin üstündeki parçaları alayım.
Onu vereyim. Sen de bana oradan şey ayıralım olur mu? İki parça.
Ayıracağım.
Ha. Hı.
Var ya, şunu bile kaldırmaya takatım yok.
E tamam, yoruluyorsun da be.
Şey bile ağır gelir mi ya? Yoğurma kabı bile şu an hayatıma ağır geldi. Sen niye?
Kakao.
Sen bana niye ağır geliyorsun? Elimden düşürmediğim yoğurma kabım.
Neden acaba?
<laughs> Neden acaba? Evet, güzel bir hamur elde ettik. Hamuru toparlayana kadar birazcık e, zorlandık ama muhteşem. Bakın kaymak gibi bir hamur. O yüzden gönül rahatlığıyla deneyin. Çünkü birazdan onu da göstereceğim. İçi kıyır kıyır oluyor. Sadece toparlamasında dediğim gibi birazcık sıkıntı var.
Buna dökelim şeyi değil mi Nermin? Kakaoluyu. Mermere koymuyorum.
Aynen aynen, mermere dökmeyelim, karartmasın. Direkt onun içine koysan kakao.
E, iki şey yapacağız. O yüzden bir önce bir az olanı yapayım ha.
Az olanını yapalım.
Bu kadar yeter az olanı.
Kesme aparatını da hamurun.
İki kaşıkçık oraya verdim.
Şimdi e, leoparın üç rengi oluyor ya. Koyu kahve, açık kahve, e, bir de beyaz. Şimdi biz ilk açık kahve olan hamurumuzu yapacağız. Serpil böyle suyla kakaoyu açtı. Yoğurma kabımızın, pardon sütle kakaoyu açtı.
Sütle.
Yoğurma kabımızın içerisine aldık. Hamuru
Minnacık.
şöyle çok minik bir hamuru alıyorum. Büyük olanını beyaza bırakacağım.
Küçük olanı az kakaolu atıyorum.
Tamam. Hı hı.
Tamam.
Şöyle hemen yoğuruyorum.
Hah, öbürünü çok kakaolu yapacağım.
Tabii şimdi buraya un gerekecek ıslattığımız için.
Evet, o isteyecek. Ama çok güzel olmuş Nermin hamur.
Hamur evet topar, zor toparlandı ama toparlandı.
Baksana.
Onu da hemen yoğuralım Serpil.
E, ha, öyle dedim.
Burada mı yoğuralım? Al.
Onu istersen ha, versen. Hop.
Bu az kakaolu olan
Bu da çok kakaolu olan.
üç renkli bir hamur yapacağız. Üç renkten oluşacak.
Ben hemen açmaya başlayacağım Serpil onu yaparken.
Evet, ben bunu halledeyim. Sen diğerlerini hallet. E, elim ıslak ya, yapıştı ha.
Al Serpil'ciğim. Evet. Bunu da açtık. Onu da kara bir hamur edeceğiz.
Hı hı.
Şöyle sıçradı vallahi her yere.
Bak seninkinin rengi tam oldu ha.
Evet, onun rengi çok güzel oldu.
<laughs> Evet.
Şöyle hemen vereyim.
Onu bana versene.
Ha, onu mu? Böyle gelsin.
Dur şu tarafına geleyim ben.
Hemen bir elimi yıkayıp geliyorum. Leopar poğaçanın incelikleri efendim. Var ya, nakış gibi işleyeceğiz şimdi.
Çok güzel olacak ama.
Ee, pişirme kağıdını aldık. Hatta şöyle pişirme kağıdının da üstüne birazcık un atalım ki yapışmasın. Şöyle hamuru koydum.
Ha, tertemiz aldım bunu.
Ve şöyle diğer pişirme kağıdımı açtım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çok açmadan diğer hamurlarımı koyacağım. Önce koyusunu koyacağım Serpil. Biraz daha sonra açacağım.
Evet, ben de o. Hemen geliyor.
Hı?
Orayı biraz daha aç istersen.
Aç.
Sonra biraz bir tur daha atarsın.
Çok dedim gömülsün içine, daha güzel olur.
Ha, o da var gerçi.
O yüzden ikinciyi koyarken zaten bir kat daha açılacak. Şöyle e, minik minik e, bezelerimizi yapıyoruz. Şöyle hızlı hızlı. Çok oyalandım biliyorum. Ama bu kurabiye birazcık oyalıyor canlarım. Hı. Şimdi bunu koydum. Böyle bastırdım. Üzerine bir tık açığını koydum. Yine bastırdım. Buna geldim böyle koydum. Üzerine bir tık açığını koydum. Şimdi bunu incecik açacağım. Bunlar iç içe girecek. Tam böyle leopar görüntüsünü sağlayacağız.
Desenleri.
Desenleri ortaya çıkmaya başlayacak. Öyle.
Acaba kolaylık olsun diye ben sana şöyle dışarıda şöyle yapıp.
Yo, ben hamurun üstüne direkt yapıyorum. Hiç uğraşma.
Ha.
Yani çok keyifli ya.
Bunu yapmış bulundum.
İnanılmaz keyifli. Hatta bunu e, çocuklarınızla yapabilirsiniz. Çocuklar da çok keyif alacaktır. Kıymetli izleyicilerim. Şimdi e, oklavayla da büyüteceğim. Ve e, silindir, bakın böyle de yapabilirsiniz. Üstüne koyusunu koyup.
Hı, tam tersi değil mi?
Birazcık büyük gerekiyor ona.
İkisini birleştireyim mi?
Birkaç tane de açık renk yapalım. Şöyle üstüne bir tık koyu koyalım.
Küçültelim.
Bakın. <clears throat> Bu büyük mü oldu? Tamam.
Evet. Şuraya bir tane de açık renkten atalım mı büyük?
Olur. Buraya mı?
Şu araya.
Oraya da atalım.
Sıkıştıralım. Bak bu kocaman oldu.
Hı.
Şöyle. Şimdi bunu açacağım. O kadar güzel olacak ki sonra da keseceğim.
Son. Ah.
Ekran başındaki izleyicilerim bir yere ayrılmasın. Muhteşem bir görselle geliyorum. O da burada dursun.
O minnakı da oraya koyalım. Hı? Tamam.
Ziyan olmasın.
Haydi bakalım.
Şimdi gelelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya görüyor musunuz? Evet, çok güzel. Çok da keyifli. Kurban olurum size ben. Ne güzel kurabiyeler olacağınız siz. Hı? Şöyle.
Hamurun kıvamı çok güzel oldu ama.
Evet, kıvam muhteşem.
Vallahi.
Şöyle açtım. Kesme şeyimiz var değil mi? Minik silindirimiz.
Ne canım?
Minik silindirimiz.
Ee, var var. Ben şimdi sana vereceğim hemen. İki boy rengimiz var. Hangisini istersen.
Küçük o istiyorum. Çok büyük olmasın.
Ben sana verdim.
Tamam.
Şunu.
Bir de spatula istiyorum.
Hemen o da geldi. Şu minnakı mı vereyim, büyüğü mü vereyim? Büyüğü vereyim.
Evet, kalınlığı bu.
Sana bir de
Ekran başındaki izleyicilerim.
hoppa. Özür. Aa, şunu koyayım mı Nermin?
Koy tabii tabii, ziyan etme.
Hah.
Bir de spatula.
Hazır. Bak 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 bak, tipe bak nasıl güzel oldu bak.
Çok güzel oldular.
Şuradaki renkliyi de şuraya koparıp koyarız Nermin bak.
Onları yuvarlarız, sıkıntı olmaz. Dur ben şimdi şekillerini yapayım.
Hah.
Özellikle ziyan etmeden gideceğim ki. Aynen, onları yuvarlak yapacağım. Bakın hem kakaolu hem çikolatalı efsane bir kurabiye geliyor.
Benim.
Kurabiyenin de leoparlısı olur mu demeyin.
Oluyor vallahi.
Süslü kadınlara leoparlı kurabiye oluyor işte. Hı.
Bir şey söyleyeceğim Nermin, bu da şeye benzemiyor mu? Senin bazen kahvaltı sonrası yediğin bisküviye. Bakar mısın?
Ha, evet.
Bak bak bak. <laughs> İçine koy çikolatayı o.
Bir de şimdi göreceksiniz o kadar güzel kabarıyor ki. Dur.
Evet bence de öyle, sen kes kes. Hı hı, ben oraları alırım.
Şöyle. Çok sessiz.
Hamuru çok güzel olmuş. Asla kırılmıyor. Birazcık e, kontrollü gittim kırılmaması için.
Nefis. Evet.
Çok da güzel oldu. Dilerseniz içerisine piştikten sonra fındık, fıstık ezmesi koyup iki katlı e, sandviç gibi bisküvitlerden de yapabilirsiniz.
Sandviç gibi değil mi?
Kalan hamuru da asla ziyan etmiyoruz. Bir tane daha yapacağım şurada, çok hoşuma gitti.
Bir de orada
Hı.
ha şey.
Yuvarlak. Orası boş kaldı ya.
Hmm, bak bunu yapsaydın keşke, bu daha çok şeyli.
Hı hı.
Bak.
Şöyle.
Birazcık daha minnacık da. Hı.
Şöyle yapalım bunu da.
Altı nasıl çıktı acaba? Ha.
Onu da koyduk. Diğer kalan hamurları da tabii ki ziyan etmiyoruz. Bakın şipşak koyuyoruz. Onları da kurabiye şeklinde yapıp şöyle önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında güzelce pişiriyoruz. Evet, nasıl gözüküyor? Muhteşem. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyorum. Sadece on on beş dakika. Çok ince bir hamur olduğu için hemen pişiyor. Kontrollü gitmemiz gerekiyor. Yakmamak gerekiyor. Beyaz kalacak. yüz seksene getirdim. Ve işte geldik, buradayız. Ee, çorba yapalım bence de.
Çorbamızı yapalım Nermin. Ha şeyimiz.
Çorba kaynarken omlete geçeriz.
Evet, omletimizi o arada atarız.
Var ya, çok dakikamız var.
Ha?
Çok dakikamız var.
Olsun.
otuz beş. Şöyle bir tane tarif düşün Serpil.
Olsun olsun. Şimdi sen omlette iki tane şey yapacaksın.
Gerçi evet, onları ayrı ayrı çırpacağız. Omlet çok farklı bir omlet olacak. Çocuklar da çok seviyor. Bulut bulut olacak. Çorba da inanılmaz güzel, tok tutan bir çorba. E, tahıllı bir çorba. İçerisinde gördüğünüz gibi bütün tahılları olan muhteşem bir çorba. Şöyle koyuyorum. Terbiyesini yapacağız. Tereyağı, soğan ve yoğurdumuz koydum.
Soğanı. Ben soğanını doğrayayım mı onun?
Eli böğründe nasılmış bir bakalım mı?
Ay evet. Müthiş kokuyor.
Ay nasıl kokuyor. İşte geldim buradayım diyor.
Şunlara bakar mısın Nermin?
Harika olmuşlar. Nasıl koktu biliyor musunuz? O kakaosu falan filan.
Vallahi.
Bayıldım, bayıldım, bayıldım.
Buna mı koyduk acaba onları?
Ha, ona koyalım. Ama kaybolacak.
Mı?
Bu da damalı ya. Beyaza koyalım bence.
Buna omletimizi koyalım o zaman.
Tamam, ona omlet koyalım.
Ben gideyim ona beyaz getireyim ben.
Bak ne kadar güzel.
Dur getiriyorum annesi.
Kalıp gibi. Arasına şey sürün, çikolata, e, fındık ezmesi, fıstık ezmesi, böyle sandviç yapın. Çok güzel oluyor. Kesinlikle çok güzel oluyor. Az daha dursaymış yani yanacakmış. Çok böyle beyaz beyaz yapmanıza gerek yok. E, şey siyah yapmanıza gerek yok. Bu kurabiyenin özelliği bir tık daha beyaz kalması. Ama şekli çok güzel oldu.
Bakayım Serpil Kök. Şimdi şöyle alıyorum kurabiyelerimi. Sunum tabağımızın.
Ay vallahi mübarek. Bisküvi gibi koktu, yemin ederim hazır.
Elim mi yansın? Elim mi yansın? Yok yok, elim yanmasın diye koymuyorum. Yeni çıktı ya fırından. Titizliğinden koymuyorum san- sandım diyor.
Yok canım, yanıyor şey.
Yeni çıktı.
Nermin kokusunun doğrusu bak şey değil mi? Aynı o senin yediğin bisküviler gibi kokmuyor mu?
Çok güzel koktu şu.
Yalnız ismini de söyleyemiyorum ya.
<laughs> Marka vermiyoruz Serpil.
<laughs> Kıvrandım burada.
Marka vermiyoruz.
Vallahi kokusu aynı onlar gibi.
Çok güzel oldu ama.
Vallahi eline koluna sağlık.
Hı.
Bizim şeyimiz vardı. İster misin bir tane de gösterelim. Şey sandviç yapalım.
Neyi? Yok, sonra yaparız.
F- fıstık ezmemiz var.
Böyle çok güzel oldu sunumu. Bozmayalım.
Tamam.
Evet, buyurun efendim. Kurabiyelerin sunumu hazır. Ee, eli böğründe bir bakalım.
Dur onu ben alayım.
Çatalla bir yoklama yapayım. Pişti mi pişmedi mi? Piştiyse de onu da çıkartalım. Leopar kurabiye yaptık. Kıyır kıyır çayınızın yanına hem görseli yüksek hem içerisinde çikolatalı, kakaolu, <laughs> sade hepsi bir arada, yani üçü bir arada oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.